Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni gelen salon takımımı, oturma grubumu göstereceğim. Salonum bu şekilde. Koltuklarım üçlü üçlü, iki üçlü, böyle birer tane de tekli. Renklerini bu şekilde istedim. Kolay silinebilir. Kadife gibi görünen bir kumaşı var. Berjerler de bu şekilde. Gri tonlarını da seçtim. Şöyle daha net görünür size. Bu şekilde. Halım vardı. Halı almadım ama almayı düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da limon çiçeğim. Limon ağacım ve çiçek açtı. Şu şekilde perdelerime gelecek olursak belli oluyor mu bilmiyorum ama şu şekilde bir tül tercih ettim. Böyle. Fonları da gri, berjerlere uygun olsun diye gri, hafif simli. Altı da koltuklarıma en uygun renk buydu. Bu şekilde fon seçtim. Burada da çiçeklerim var aynı şekilde. Halımın şu kenarları uyuyor ama buraya açık renkli, hafif şu tonlarda yanlarında olan bir halı düşünüyorum, bakalım. Bu şekilde. İleride buraya bir yemek masası gibi bir şey düşünüyorum ama bilmiyorum nasıl olur. Sizler de fikirlerinizi söylerseniz mutlu olurum. Salonum bu şekilde.